Humullah. Allah o müminlere merhamet edecek diyor. Daha hayattalar. Ahirette onlara Allah merhamet edecek. Mükafat verecek. Seyerhamuhumullah. İnnallah azizun hakim. Muhakkak ki Allah çok yücedir. Her işinde hikmet sahibidir. Ve adallahul müminine vel müminati. Bak üstteki gene geldi. Ve adallahul münafıkine vel münafıkati. Şimdi müminine vel müminati. Allah iman eden erkeklere ve kadınlara vaat etti. Müjde geliyor şimdi. Bakalım bunlara ne varmış? Bu 6 tane özelliği yapanlara. Vel müminati cennetin tecri min tahtihel enhar. Saraylarının, bağlarının, bahçelerinin altından akan nehirler, ırmaklar olacak. Özel bu, özel. Genel değil yani. 100 kişiye beraber bir tane ırmak değil. Senin evinin ortasından, bağlarının, bahçelerinin ortasından 100 bin metrekarede. 100 bin metrekare senin hurmalığın var, üzüm bağların var, narların var. Bunun ortasından senin için içinde köşkler var, altından da ırmaklar akıyor. Zevcelerinle, eşlerinle, sana ait olan nimetlerinle beraber olacaksın orada. Tek başına. Sana bu kadar mükafatı Allah veriyor. Ve adallahu müminine vel müminati cennetin tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan cennetler verecek diyor. Enharu halidine fiha. Ebedi olarak kalacak diyor. Bak az önce konuştuk ya. Buradaki ne kadarmış? 70 sene. Bitti. Bitti. İster ağla, ister mirasçıların arkandan gülsünler. Çok para bıraktı be. Kaç tane daire bıraktı Necdet abi? Kaç tane bıraktı? İyi ki bir an önce gitti de bize kaldı mallar. Bazıları var öyle bekliyorlar. Ölmedi gitti şu dedem de ya diyor. Paylaştıracağız mirası, paylaştıramıyoruz. Vermiyor adam diyor. Benden sonra ne yaparsanız yapın diyor. Yani bir an önce ölsün diye bakıyor yani. Ulan adam senin altındaki pisliğini temizledi. Senin karnını doyurdu. Sana ev bark bıraktı, daireler bıraktı. Bir an önce ölsün diye bakıyor. Bak ölsün diye. Ya canım boğazıma geldi babam gidiyor diye. Bakın canım boğazıma geldi. Ne kadar kötü bir şey. Hayatımda ilk defa yaşadım böyle bir şey. Durup dururken Kur'an okuyorum, ağlamaya başlıyorum ya. Kur'an-ı Kerim okuyorum. Burada çocuklar yok. Çocuklar varken teskin ediyorum. Kendimi rahatlatıyorum. Ama kimse yok. Sabahleyin 9.30'da geliyorum. Kimse yok. Ayetin manasını da anlamıyorum. Aklıma geliyor, ağlamaya başlıyorum. Ne kadar kötü bir şey. Hesap vermeye gidiyor ya adam. Hesap vermeye gidiyor. Bu kadar. Ya 150 sene yaşasan ne olur? Nuh peygamber 1050 sene yaşamış. 1050 sene yaşasan ne olur? Hesap vermeye gideceksin kardeşim. Bir iğnenin bile hesabını vereceksin ya.